Arkadaşlar bugün uzay roketi yapı kapışması oynuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi özel astronot kıyafetlerimizi giydik ve uzaya çıkmaya hazırız. Arkamızda da uzay roketlerimiz var. Burada Ahmet'in uzay kıyafeti var. Ahmet, heyecanlı mısın bakalım?
Emirhan çok heyecanlıyım. İnşallah uzay boşluğuna düşmeyiz ama şöyle size bir kıyafetlerimi göstermek istiyorum böyle.
Evet.
Böyle güzel bir şekilde.
Peki bu ne? Burada bir Mars sembolü gibi bir amblem var.
O dünya sembolü ya galiba.
Allah Allah, güzel.
March March.
Adem, senin de kıyafetin bayağı bir şık gerçekten. Bugün bu arada Ay'a gideceğiz arkadaşlar. Adem, sen heyecanlı mısın?
Ben de çok heyecanlıyım. Acaba oradaki Amerikan bayrağı hala duruyor mu ya?
Amerikan bayrağı mı? Onu kopartacağız oğlum, o bayrağı. Yerine Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı koyacağız. Hadi bakalım.
Evet lan evet.
Hadi bakalım.
Bizim de kıyafetimiz ortada zaten arkadaşlar. O zaman ay maceramız başlasın bakalım. Şöyle gidiyoruz.
İlk ben bindim.
Haydi bakalım, aynı anda basıyoruz.
Hadi.
1, 2, 3, basın bakalım. Arkadaşlar bakın, yukarıda bir geri sayım var. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
Kalkıyoruz.
4, 3, 2, 1.
1 ve 0.
Yes be. Ben biraz geç kalktım ama.
Aha, Adem'le
Yo.
Aa!
neredeyse aynı anda kalktık. Vallahi uzaya çıkıyoruz arkadaşlar be.
Önde gidiyorum.
Bakın şöyle kafamıza göre yön de verebiliyoruz.
O nasıl veriyoruz?
Hop, şöyle S ve W tuşlarıyla veriyoruz.
Beyler ben düşüyorum galiba. Aa!
Lan lan. <laughs> Konvoy yapıyoruz ya, uzay roketlerinden konvoy.
Güneşe gideceğim ben. Güneş.
Lan ben düşüyorum. Hayır.
Lan lan.
Dur dur, düzeltiyorum düzeltiyorum.
Dikkat et. Ay'a gideceğiz.
Manyak ya, manyak Ahmet. Arkadaşlar dünyaya baksanıza, ufacık kaldı ya resmen. Bakalım en iyi uzay roketini kim yapacak arkadaşlar? Tabii ki de biz yapacağız. Adem, iddialı mısın?
Çok iddialıyım. En iyi yaptığım şey budur.
Hahaha. Her zaman iddialı arkadaşlar kendisi ama hiçbir zaman da beni yenemiyor. Ahmet, sen iddialı mısın?
Bak aranızda bugün en iddialı benim. Normalde hep noob olsam da bugün hacker olacağıma inanıyorum.
Vay vay vay, hadi bakalım göreceğiz kim hacker olacak, kim pro olacak. Şimdi arkadaşlar dünyaya tıkladık ve burada ay var görmüş olduğunuz gibi. Ay'a tıkladık. Aha da ay burada, şöyle gidiyoruz bakalım. Aha geldik, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Acaba ayın atmosferi nasıl olacak? Gidelim bakalım. Aha iniş yapıyoruz, şöyle hızımızı yavaşlatalım biraz. Yavaşladık yavaşladık yavaşladık. Tamam, bu hızla şöyle yavaş yavaş iniyoruz bakalım.
Haber?
Oha, o hız ne Adem? Ahmet, Ahmet sen neredesin?
Ben ilerideyim, yokum ben.
Abi yer çekimine bakın arkadaşlar, çok az dünyaya göre. İşte bu.
Aa ben de geliyorum.
Çok zevkli.
O.
Geldim.
Ahmet de geldi, evet. Hızlı ve öfkeli ya.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, yapı kapışmasını yapacağımız alana geldik. Haydi bakalım, herkes yerine, orta benimdir, orta benimdir.
Tamam ben hemen şöyle sağ tarafa geçiyorum.
Şu ayak izlerine baksanıza arkadaşlar, pıtı pıtı ayak izlerimiz çıkıyor ya. Neyse şöyle hemen başlangıcı verelim. İnventörümde bayağı sağlam bloklar var arkadaşlar. Şimdi uzay roketimizin dışını elektron bloklarından yapacağız. Valla ne işe yaradığını, ne kadar sağlamlıklı olduğunu bilmiyorum. Ama ismi bayağı bir havalı geldi. O yüzden bununla yapacağım. Hem sarı sarı böyle, tam da bizim rengimizde. Adem ne durumda? Oo, Adem bayağı iyi yapıyor. Ahmet de başlamış. Baba yine yamuk yumuk bir şey yapmış arkadaşlar.
Ulan göreceksin lan sen.
<laughs> Hadi bakalım, gözü göreceğiz.
Göstereceğim sana gününü. Aklımda var ya öyle bir şey var ki. Bekle sen o.
Umarım ayda kalmazsın da yani Sağ salim dünyaya varırsın.
Yok yok, sen göreceksin. Göreceksin göreceksin.
Hadi bakalım göreceğiz. Şimdi böyle konuşuyor arkadaşlar. Bir bakacağız ayda kalmış ya. Şimdi başta bu bloğun bir kodunu alalım bakalım. 654, tamam. Komudumuz hazır arkadaşlar. Biraz şöyle yukarıya çıkalım ki roketlerimizi de uzay roketimizin altına koyabilelim.
Emirhan bir şey soracağım.
Şimdi bu şekilde, oo çok iyi. Efendim Ahmet.
Ne zaman sabah olacak?
Sabah mı?
Evet, ne zaman sabah olacak?
Roketin uçmayınca görürsün sabah, tamam mı? Allah'a kavuşunca görürsün. Böyle beyaz bir ışık göreceksin o zaman.
He tamam tamam.
Manyak arkadaşlar. Bir de ne zaman sabah olacak diyor ya. Şimdi şöyle yavaş yavaş uzay roketimiz daha da güzelleşiyor abi, harika oluyor ya. Şöyle arkadaşlar devasa bir uzay roketi yapıyoruz. Şimdi şöyle burayı bayağı bir uzatacağım. Daha sonra da bu ucunu bayağı bir sivrileştireceğim. Tamam, bence bu kadar uzunluk ve büyüklük yeter abi, çok büyük oldu ya. Evet, roketimizi daha da inceltip geldim. Şimdi buraları artık sivrileştirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü havanın böyle içinden geçmesi lazım roketin. Şöyle düz bir taban olursa maalesef bu mümkün olmayacağı için şöyle yavaş yavaş sivrileşecek. Tamam, bu şekilde yaptık. Birazcık yukarıya çıktık. Şöyle bu komutumuzu yapıştırdık. Tamam, çok iyiyiz. Buraya da bunu yapıştırdık. Fark ettiyseniz arkadaşlar yavaş yavaş inceliyor roketimiz. Harika olacak. En iyi roket bizimkisi olacak ya. Haydi bakalım, gittikçe arkadaşlar sivrileşiyor ve burayı da yaptık mıydı? Tamam, çok iyi. Buralarda boşluk oluşmuş. Şu boşlukları hemen kendi elimizle kapatalım bakalım. Şu ucunu da ekledik miydi? Tamam. Uzay roketimizin dışı hazır arkadaşlar ve bu şekilde gözüküyor. Çok güzel oldu ya. Gökdelen gibi gözüküyor maşallah be. Şimdi burada da birkaç tane boşluk var. Hemen buraları da dolduralım. Komutu biraz orantısız yapıştırdığımızdan dolayı böyle oluyor. Tamamdır, çok iyiyiz. Evet, uzay roketimizin içi burası. Şimdi burayı bu şekilde kapatacağız. Çünkü bu kısma roketlerimiz gelecek. Şöyle hemen komutumuzu yapıştırdık ve tamam. Şöyle bir dış tarafa bakalım. Herhangi bir bozukluk var mı? Orantısızlık yok. Çok süper be. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Böyle devam edersek birinciliği kaparız çok rahat. Şimdi buraya roketleri takmadan önce Ahmet'in roketine bakmak istiyorum. Ahmet, bu nasıl roket? Biz uzay gemisi yapmıyoruz ki, uzay roketi yapıyoruz. Bu nasıl bir ağlama, kulağım çıktı arkadaşlar yerinden ya. Neyse sen yapmaya devam et.
Al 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 al.
Oha, sildi lan. <laughs> Güzel.
Çok kötü oldu ya.
Baya vakit kaybetti. Adem yine her zamanki gibi iş başındasın.
Tabii oğlum.
Bak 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 bak, bir de küçük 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 detaylar ekliyor buraya arkadaşlar.
Detaylara giriyorum.
Piksel piksel. Güzel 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 duruyor mu? Duruyor tabii ki de. Ama biz böyle detaylarla vakit kaybetmeyeceğiz. Şimdi hemen katman kayalarından arkadaşlar roketlerimizi ekleyeceğiz. Roketleri neden katman kayasından yapıyorum diye sorarsanız, çünkü roketler aşırı derecede bir ısı verecek. O yüzden bu ısıya sadece katman kayaları dayanabilir diye düşünüyorum. Evet, roketleri takacağımız yer hazır. Burayı da hemen katman kayası yapıyoruz. Burası da çünkü ısıya maruz kalacak. Şimdi ilk motorumuzun içi bu şekilde. Şimdi motorumuz uranyumla çalışacak arkadaşlar. Saf uranyumla çalışacak ya. Şöyle uranyumlarımızı döşüyoruz güzel güzel. Tamamdır. Buraya kadar eklesek yeter de artar bile. Uranyumdan gelen ısıyı da ateşe çevirmek için arkadaşlar bu şekilde güç reaktörleri ekliyoruz.
Ve tamamdır. Şimdi şuraya geçici bir süreliğine kontrol düğmesi ekliyorum ve bu düğmeyi açtığımda roketin çalışması gerekiyor. Haydi bakalım. Aha, roketin biri çalışmaya başladı. Şunu hemen durdurmamız lazım arkadaşlar tekrardan. Çok iyi be, baksanıza şuraya. Şöyle durduralım. Bu roketleri hemen kopyala yapıştır yapacağım buraya. Haydi bakalım. Evet, motorlarımız hazır arkadaşlar. Şimdi yavaştan artık uzay roketimizin içine geçebiliriz bakalım. Aha da buradan geldik. Yalnız ondan önce uzay roketimizi sabit tutması için bir iskele mekanizmasına ihtiyacımız var. Onu da hemen halledelim bakalım. Şöyle roketi sağlam tutmak için arkadaşlar obsidyen kullanacağım. İskelemizi obsidyenden yapacağız. Şöyle hemen burayı yaptık. Tamam, çok iyi ilerliyoruz. Sıra burada. Tamam. Burası halloldu. Şimdi buraya geldik bakalım. Evet, iskele sistemlerimiz de hazır. Şu taraftaki iskeleler daha kalın ama buradakiler daha da ince. Bunlar sadece dengede tutmak için. Ulan Ahmet, hemen benden kopya çekiyorsun ha.
<chuckles> Yo, ne kopyası ya?
Çek bakalım kopyanı. Ha, hadi bakalım.
Allah Allah.
Motoru falan eklememiş sanırım daha. Hadi bu motoru kopya çek. Çekemezsin ki. Mühendislik harikası arkadaşlar. Uranyumla çalışıyor ya.
Oha oha oha. Dur ben de yapacağım.
Allah senin belanı. Bekle bekle, demek sen de yapacaksın. Birazdan arkadaşlar Ahmet'e harika bir trole gideceğiz. Bakalım o zaman da böyle konuşabilecek mi? Aman diyeyim, kimseye söylemeyin, çaktırmayın. Şimdi yavaştan içimize geldik roketin. İçimize, evet, biraz garip oldu. Şimdi ben buraya arkadaşlar çok harika bir parkur eklemek istiyorum. Hem şöyle görmüş olduğunuz gibi yer çekimimiz biraz bir değişik. O yüzden parkur da daha değişik olacak. Şimdi buraya lavlar döşüyoruz. Şöyle komudumuz sayesinde lav yaptık görmüş olduğunuz gibi. Dışa falan taşma durumu vesaire yok. Tamam, çok iyi. Parkurumuz da buradan başlayacak. Buradaki iskeleden şöyle asansör yardımıyla çıkacağız buradan. Evet, en aşağıya kadar geldik. Şöyle her taraftan buraya bir asansör ekledik. Çok iyi. Hemen tepeye de aynısını yapıyoruz ve tamamdır. Şimdi buradan zıpladığımız anda yukarıya ışınlanmış bulunuyoruz. Şu yanlara da şöyle koruma barları ekliyoruz. Yere düşüp gebermeyelim. Tamam, bunlar da hazır. Burada da bizi bir platform bekleyecek. Uzay roketimiz harika oluyor arkadaşlar. Siz de yorumlara belirtebilirsiniz. Videonun sonunda karar vereceğiz. Acaba kimin uzay roketi daha güzel olacak? Tamam, şimdi yatağımızdan başlangıç noktalarını seçecekler ve parkur artık burada başlayacak. Şimdi buradan şuraya çok rahat atlıyoruz. Tamam. O zaman biraz daha şöyle bir zorlaştıralım bakalım. Buradan şuraya atlar mıyız? Tamam, atlıyoruz. Çok zevkli ya. Aha, buraya ne yapacağım buldum arkadaşlar. Şimdi buradan buraya kolaylıkla gelebiliyorlar. Fakat bir blok daha koyduğumuz zaman buraya tırmanamıyorlar. O yüzden tam arasını bulup buraya bir tane de yarım basamak koyuyorum. Bakın bu sefer tam kılı kılına tutunuyorlar buraya. Buradan da buraya atlayacaklar. Buraya da hemen bir yarım basamak ekleyelim. Tamam.
Emirhan, Emirhan bu uzay gemisi ne ya?
Efendim?
Nükleer savaşa mı gideceksin, bu ne?
Sen geç dalganı oğlum. Ben çok sağlam bloklar kullandım.
Şuna bak ya.
Ayrıca belki de nükleer savaşa gidiyorumdur.
Ne?
Uranyumdan falan. Bak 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 arkadaşlar. Bir buraya bakın. Bir de buraya bakın ya. Bir de bu babaya bakın ya. Şura hele arkadaşlar. Bura bir mühendislik harikası. Neyse neyse neyse. Buraları bir geçelim. Çok dikkatimiz dağılmasın. Şu parkuru bitirdikten sonra hemen Ahmet'e trole gideceğiz. Ben şu anda onun heyecanındayım o yüzden. Şimdi burada parkurlarımızın olmazsa olmazı kafamızın yukarıya değdiği parkurlar ekliyorum. Şimdi buradan Atlayacaklar. Tamam, çok iyi. Yer çekimi olunca arkadaşlar aradaki mesafeyi de arttırıyorum. Tamam, buradan böyle gelecekler. Buradan da buraya. Buradan da şöyle zıplayıp buradaki merdivene tutunsunlar. Şöyle bir deneyelim bakalım zıplamayı. Haydi bakalım. Hop, zıpladık ve tamam, tutunabiliyoruz. Çok güzel. Buradan da şuradaki bloklara atlayacaklar. Tamam, çok iyiyiz. Parkurumuz da bizim gibi şahane oluyor arkadaşlar. Buradan da şuraya atlarsak aşırı kolay olur. O yüzden burayı çok çok daha zorlaştırıyorum. Haydi bakalım, buraya atlayabiliyor muyuz? Tamam, atlayabiliyoruz. Gayet güzel. Aa, buradan da buraya mı atlasak? Bakın buradan şöyle. Tamam. Buradan da buraya atladık. Buradan da şuradaki merdiveni atlayacağız bakalım. Tamam, atlayabiliyoruz. Bu merdivenden de şuradaki bloğu atlayalım. Yalnız çok kolay oldu. O yüzden mesafeyi bayağı bir arttırdım tekrardan. Şöyle bir deneyelim bakalım. Oo, son anda. Son anda, çok iyi. Ve tamam, parkurun son aşaması da burası olacak. Geri kalan kısım da arkadaşlar kontrolcü odası olacak. Evet, buradan da arkadaşlar şuradaki merdiveni atlayacağız ve artık kontrolcü odasına geçiş yapacağız. Parkur kısmı da şahane oldu bence.
Hayır.
Ne oluyor lan?
Lan silahımla yanlışlıkla kendi yapımı patlattım.
Ne? Bir dakika, nasıl patlattın?
Ya bu silahla.
Manyak herif ya. Aha, tamam.
Hayır ya.
Çok iyi arkadaşlar. Şimdi parkurda bitirdik. Hadi bakalım biraz da biz patlatalım onun yerine. Acaba <laughs> tepkisi ne olacak Ahmet'in?
Ya.
Şimdi şuraya bir çit falan bir şey koymamız lazım. Tamam, beyaz çit güzel olur. Şuralar falan kapatalım ki buradan düşüp gebermeyelim her zaman gibi. Şuraya da çit kapısı ekledik ve tamam. Oğlum, uzay roketine eklediğimiz mekanizmaya bakar mısınız ya? Bu nedir böyle? Tamam, şimdi buraya kontrolcü odası gelecek ama ondan önce troll başlasın bakalım. Şöyle hemen uzaylı köylüye dönüşmek istiyorum ve dönüşüm başarılı. Şu anda uzaylı bir köylüyüz ve Ahmet'in yanına gideceğiz bakalım.
Ya niye ölmüyor bu örümcekler?
Şöyle.
Niye ölmüyor?
<laughs> Ne biçim bağırıyor ya. Şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar.
Ölmüyor.
Yalnız bizim yerden geldiğimiz belli olmasın. Bilerek şu arkadan böyle dolanıp gelelim. Evet.
Aa, Enderman.
Haydi bakalım, gidiyoruz şöyle.
Ben öldüreceğim.
<clears throat> Bakalım bize nasıl davranacak. Baba baba, Enderman'e falan saldırıyor cani herif. Hey, bakar mısın?
He?
Bakar mısın?
Aa, beyni büyük köylü. İlk defa.
Bu silahı bana satar mısın acaba?
Bunu.
O da aa, ne yapıyorsun?
Bu böyle ama.
Ne yapıyorsun?
Bu böyle zarar veriyor ama etrafa. Almak ister misin?
Evet, isterim.
Al.
Aa, ver ver. Ver bakalım şu.
Aa, şaka yaptım pis köylü.
Aa, ne yapıyor lan bu?
<laughs> Git lan buradan, git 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 git.
Aa, ne saldırıyorsun bana? Bırak peşimi.
Ya git be git. Testereyle valla bak dünyadan geldim, keserim ben seni.
Baba baba, ulan dünya lan.
<laughs>
Bir de dünyadan geldim diyor arkadaşlar. Tamam, bekle, bittin sen. Güzel. Testi geçemedi arkadaşlar. O yüzden maalesef şu anda işi bitti onun. Haydi bakalım. Şöyle arkadaşlar güç biriktiriyorum, biriktiriyorum ve bu <laughs> hala fark etmedi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Buraya da bu. <laughs> La hala fark.
Ya dur bir içini yap.
Hop şöyle arkadaşlar, bum bum bum.
Köylü!
Hop. Oha.
Köylü! Gel buraya!
Sen bana yardım etmezsen böyle olur lan işte.
Gel lan buraya, ben dünyalıyım, seni parçalayacağım.
Ben de
Evindeki bütün aileni öldüreceğim, bitti sen.
Oha, ne diyor? Ben de uzaylıyım lan. Hadi bakalım. Al lan şunu da.
Hadi bakalım gel lan.
Al bakalım bunu da.
Bana niye hasar gelmiyor lan?
Çünkü ben uzaylıyım, bak uçuyorum. Sen de uçuyorsun.
Senin evini yıkmazsam var ya.
Oğlum yürü git lan. Yürü git hoş.
Sen lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun? Oha, ışın atıyor arkadaşlar. Neyse artık gidelim, artık bu kadar yeter. Kaç kaç kaç.
Ya ne oldu benim yapıma?
<laughs> Şöyle arkadaşlar hemen kendi kılığımıza girdik.
Hey.
Tamam.
Emirhan ne yapıyorsun orada?
Biraz keşfe çıkayım Ahmet dedim ya.
İyi iyi de.
Senin rokete ne olmuş böyle oğlum?
Bir aksaklık, küçük bir aksaklık oldu.
Nasıl bir aksaklık?
Allah'ın belası koca kafalı, büyük sümüklü, büyük burunlu bir tane adam geldi. Bütün her yere şey yaptı.
Biraz da Adem'i trolleyelim arkadaşlar. Adem'i nasıl trolleyebiliriz acaba? Ona da arkadaşlar uzaylı Creeper'ına dönüşerek yapalım. Bakın şu anda uzaylı Creeper oldum. Aha, Adem de orada. Şöyle bir girelim bakalım Creeper olarak. Lan sığamıyorum buradan, çok büyüğüm ya. Neyse ne olacak, şöyle kıralım biraz. Şöyle. Bu ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu?
O Creeper ne işin var lan senin burada?
Sus lan. Nasıl misafirperverlik?
Git.
Bu ne böyle ya?
Şunu yapayım da.
Bu ne böyle?
Ya, gelsene bir gelsene. Gel geç şuraya şöyle. Kapa gözünü.
Tamam kapattım.
Ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Aa, lütfen hapsetme beni.
Çıkma buradan.
Aa, lütfen, hayır hapsetme.
Heh.
Ne güzel hapsetti ya bizi. Ve bu.
Aa.
Hop geliyor bakalım arkadaşlar. Bu.
O da.
Ne oluyor? Manyağa bak, ne yapıyorsun lan?
Gel lan buraya.
Allah belanı, yine sinirlendi.
Gel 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 gel.
Kaç kaç.
Gel kaç gel.
Bu.
La hala bomba yönü.
Ne oluyor lan?
Gel lan buraya.
Adam huysuza dönüştü arkadaşlar.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Uzun. Şöyle arkadaşlar bir anda kendimize dönüştük.
Kaçmasana.
Şöyle.
Kaçma kaçma.
Aha tamam, kendi yerimizdeyiz.
Kaçma.
Baksanıza hala kovalıyor.
Neredesin lan?
<laughs> Ulan ya. Lan senin burada ne işin var?
Kayboldu.
Öl lan. <laughs> Tamam, trollümüz de bittiğine göre artık kontrolcü odasına başlayabiliriz. Adem senin yapına ne oldu oğlum böyle?
Sana ne lan?
<laughs>
<laughs>
Bak bak bak, atarlanıyor bir de ya. Lan atarlan atarlan. Oğlum ölün lan bakayım. Sen de öl, sen de öl. Çok güçlü arkadaşlar bu silah da. Kendi yerimize zarar verdik, tamam. Şimdi buralara güçlendirilmiş camlardan eklemek istiyorum. Yani o kadar uzaya çıkıyoruz, bir manzara görmedik demeyiz tabii ki de. Şöyle bol bol cam ekliyorum. Bu camlar çok önemli arkadaşlar. Yani kendi gözümüzün gördüğü her zaman daha iyidir. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi sıra bu kısımda. Şimdi camlarımızı ekledik arkadaşlar. Hemen masalarımızı da ekliyoruz. Her masanın farklı bir kontrolü olacak. Yani her masanın bir işlevi olacak kısacası. Hatta 3 tane masa yeterli. Buradaki masalarda şöyle yolculuk masası olacak. Yola çıktığımız anda buradaki masalara oturacağız ve şöyle bakacağız güzel güzel. Hatta burayı bir blok arkaya almamız lazım. Şuraya destek bloklarını ekleyeceğiz. Tamam, böylelikle herkes sabitlenecek ve daha konforlu, daha rahat bir ulaşım olacak herkes için. Şimdi buradaki masada şöyle roketin kontrolleri sağlanacak. İşte genel yazılım kontrolleri falandır, fistandır. Bu masada kişi de arkadaşlar uzaydan bize iletişim sağlayacak. Burada iletişimle ilgili gerekli eşyalar var. Yalnız her yere de kamera koymamız lazım. Çünkü yani O kadar uzaya çıkıyoruz. Büyük bir adım gerçekleştiriyoruz. Şöyle her yer gözüksün. Ortamın falan nasıl olduğu her şey her şekilde belli olsun. Buradan da şöyle astronotları çekeceğiz. Buraya da birkaç tane güvenlik kameraları ekleyelim. Bunlar da olası bir durumda sürekli kayıt halinde olacak. Şuraya da bir kamera ekledik. Evet, bu masadaki astronotumuz ise olası bir teknik sorunları çözecek. Mesela bir vida gevşer, ne bileyim bir şey olur. Hemen alacak vidasını, ne bileyim bunu falan vidalarını koşacak, çözecek. Ve evet arkadaşlar, uzay roketimiz böyleydi. Bakalım Adem ve Ahmet nasıl yapmış, bayağı bir merak ediyorum. Birazdan roketleri gezmeye başlayacağız zaten. Adem ve Ahmet'i beklerken buraya da bir tane uzay yatağı yaptım arkadaşlar. Bakın böyle bu şekilde giriyoruz. Yer çekimi olduğu için tam yatamıyoruz. Buradan halatları falan sıkıyoruz ve iyi geceler tatlı rüyalar. Böyle uyuyoruz mışıl mışıl. Burası da harika oldu. Çok güzel oldu ya. Of hadi ya hadi ya Adem, Ahmet bitmedi mi hala?
Bitmek üzere.
Adem sen ne durumdasın?
Benim durumumu boş versen.
<laughs> Adem daha yapmamış ki ya. Neyse arkadaşlar, mecbur alarmın çalmasını bekleyeceğiz ya. Bunların bitireceği yok ya. Aha aha, alarm çalıyor. Yes yes, sonunda be, istediğim şey sonunda gerçekleşti. Haydi bakalım, gelin başta Ahmet'in roketinden başlayacağız.
Şimdi gemime hoş geldiniz. İlk önce sizi buraya alayım. Burada küçük bir top sahamız var.
Top
Bu
Burada top oynayacağız.
mı?
ne ya? Uy bu ne?
Evet.
Bu ne?
Oğlum bu ne? Harbiden top arkadaşlar.
Gülle gülle.
Al al top top. Bak buradan alıyorsun böyle potaya atıyorsun içine.
Ya bu ne? Git ya.
Oo potaya, bir dakika deneyelim bakalım.
Evet.
Şöyle attım. Oha nereye gitti oğlum top?
Ya ne yapıyorsun?
Oy. Adem smaç basıyor.
Girmedi.
Girmedi, evet girmedi. Haydi bakalım şöyle arkadaşlar potayı değdirerek lan.
Oha. Ya Emre Adem'inkini düşürdün.
Aa çok zor.
Smash basıyorum ben full bak. Hop.
Hadi çat.
Dur dur dur, ben de smaç basacağım.
Hop hop.
Şöyle arkadaşlar zıpladı. Oğlum kaç top koydunuz buraya? Zıpladık ve çekil lan şuradan.
Al. Atılmıyor galiba.
Zıpladık. Smaç işte bu.
Atılmıyormuş.
Neyse gol atalım. Oo bak gol atabiliyoruz hadi. Bak biri kaleye geçsin.
Tamam hadi. Tamam hadi ben orta sahada oynuyorum.
Tamam geliyor. Haydi bakalım şuradan attık.
Allah girmedi girmedi girmedi.
Adem tuttu.
Tuttu ya. Gel bir tane daha geliyor.
Adem hadi.
Hop attım. Ya çok gitti.
Hop tut. Allah tutamadım. Neyse şöyle havadan zıpladım. Hop köşeye.
Yok yok.
Hayır.
Gol.
Oha
Gol.
Ya.
girdi. Girdi.
Gol gol gol. İşte budur.
Şimdi ben atacağım.
At bakalım.
Atıyorum. Attım.
<laughs> Haha noob.
Aya. Ya bu da girmedi.
Ulan.
Al.
Şimdi bir girelim artık şu rokete. Sen bizi oyalıyorsun değil mi?
Harbiden girelim. Evet.
Evet oyalıyorsun çünkü senin roketin çok kötü ya. Bu ne oğlum? Burada motor yok.
Motor işte oğlum ya. Neyi beğenmiyorsun sen?
Oğlum motorun çentiğini eklemişsin. Gerisi nerede?
Tamam işte bak. Tövbe tövbe.
<laughs> Tamam ya, Allah Allah. Hem suçlu hem güçlü arkadaşlar.
Şimdi gelin bakalım buraya.
Nasıl geleceğiz nasıl? Adem'i tokatlayacağım sinirden ya. Aa Adem'i götürdüm.
Bana ne, gelin.
Helal lan.
Tamam.
Ya kim beni tokatlayacak?
Dur tokatlayayım ben seni.
Gel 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 ben seni.
Gel gel gel. Tokatlayayım.
Tokatla beni, tokatla tokatla. Birbirimizi tokatlayalım, gel.
Çık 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 çık.
Hadi hadi hadi, yes, tamam çıktık.
Gel. Tamam gel tokatla beni.
Hadi.
Eski usulü arkadaşlar ya, bu nasıl bir iş ya?
Tamam. Gir şuraya. Gir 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 gir. Tokat manyağı yapacağım sizi.
Ha dur.
<laughs> Ya girsene.
Kendimi Tofaş'a binmiş gibi hissediyorum.
Girilmiyor. A tamam.
Tamam hadi.
Dur ben Adem'i yine
Şimdi.
A hayır.
tokatlayacağım.
Hayır tokat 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 vur vur
<laughs>
Neyse neyse neyse.
vur. A
Şimdi Adem seni şuraya götüreyim bir ben.
Lan nereye atlıyoruz?
yani
Allah'ın belası Ahmet.
Bak buradan mı atlayacağım buradan?
Yanlış yere götürdü bize noob herif ya. Tam noob arkadaşlar.
Bak seni buraya ışınladım.
Evet.
ben niye sığınamıyorum?
Adem'i de ışınlıyor.
Tamam.
Seni ışınlıyor.
Buradan şuraya atlayacağız. Çok basit.
Ya
Lan
Ya ne kadar noobsunuz ya.
bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Oo yaptım yaptım. Evet, buradan da şuraya atlayacağız sanırım. Tamam.
vuracağım ben sana, vuracağım. Sen
Kesin
Ah tamam.
zıpla.
öleceksiniz.
Vur bakalım. 3 2 1.
Tamamdır.
Çok iyi be.
Dur Adem ben de sana vuracağım. Atla bakayım.
Hop o yes.
Oha. Oha, diğer bir tarafa uçtu.
Oha Adem ikinci yere geçti.
Emirhan zıpla zıpla, ben sana yapayım.
Lan oğlum niye vuruyorsun?
Hadi.
Lan!
Emirhan düşme.
Yürü git.
Kırdım.
Yürü git. <laughs>
Geç şuraya ya. Hadi senize yapın parkuru. Atışmanın sırası değil.
Allah belanı. Oğlum ne kadar zor olmuş. Çok mantıklı bu arada bu parkur. Ama tabii ki de çok kolay.
Tabii benim gibi akıllı insanlar olduğu için çok şanslısınız.
Aa, akıllı mı? Şimdi buradan şuraya mı atlayacağım?
Buraya.
Hayır, ben buradan şu yataktan <laughs> başlangıç noktamı seçtim.
Ya ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ulan bir de akıllı video arkadaşlar ya. Lan evet.
Şimdi yanınızda bir trambolin var.
Trap mı? Evet. Allah uçuyor ya.
Trambolin.
Evet.
Koy buraya.
Ha tamam, aynen aynen.
Yatağı kır, kır yatağı.
Şöyle koydum. Haydi bakalım.
Kırmasaydın daha iyi olurdu ya.
Zıpla. <laughs> Çok zevkli.
Allah.
Hop.
Evet şimdi burada çalıştırma yeri var. Buradan çalıştı, çalışmadı, çalış.
Çalıştırdım. <laughs>
Çalışmıyor.
Oha! Oha! Nasıl biçim çalışıyor? Oha!
Ya bir git abi.
Hayal mi görüyorsun oğlum? Ne çalışması?
<laughs>
Baba bak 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 nasıl çalışıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ahmet uzayda kaldı maalesef.
Of. Dünyaya gidiyoruz.
Şimdi sıra Adem'in uzay roketinde.
Ben
Evet burada kapımız var. Bir saniye hemen kapımızı koyuyorum. Gitmiş de.
<laughs> Kapının yarısı da yok arkadaşlar.
Bir saniye.
Evet.
İttir ittir ittir.
Hemen koyuyorum. Bu muydu ya?
Koy bakalım.
Değil pardon.
Neyse neyse, böyle bir kapı oldu.
Neyse.
Şimdi buradan şöyle
Buradan çıkıyoruz.
İttir beni Emre, ittir ittir.
çıkamıyoruz. Al bakayım.
İttir. Vur vur Allah, çıktım ben.
Oha.
Çıkamıyoruz.
Evet, çıkınca da pek bir şey değişmiyor.
Çıktım çıktım.
Evet.
Hiçbir şey yok çünkü.
Bence sen yere geçelim biz ya.
Evet buradan çıkıyoruz sonra böyle atlıyoruz.
Evet. Burası da bu şekilde arkadaşlar. O zaman sıra bizim uzay roketimizde. Evet, uzay roketime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli astronotlarım. Şuradan asansör yardımıyla yukarıya çıkıyoruz ve burada sizin güvenliğiniz
Oha.
Güzel.
bizim için bayağı önemli olduğu için Ahmet çıkamadı, Nub Ahmet he.
Geldim.
Güvenliğiniz bizim için bayağı önemli olduğu için buraya tel falan koyduk.
Ahmet vur bana, vur bana.
Evet, haydi bakalım şu parkuru yapın güzel güzel.
Neyse.
Oha, direkt şuradan şuraya atladı. Güzel, mantıklı bir hamle. Ve buradan şu merdiveni güzel son anda.
Hoppa. Hadi.
Şimdi Ahmetciğim buradan buraya atlayacaksın.
Nasıl atladı oraya?
Hile yapmak yok. Hadi Adem atlarsın.
Ya.
Kendine güven.
Hayır.
<laughs>
Evet.
Tipile beni, tipile, tipile, tipile.
<laughs>
Şimdi ben buradan buraya nasıl atlayacağım? Atlarım. Aa uzayda olduğumuzu unuttum.
Atlarsın atlarsın. Hadi bakalım, buradan da şu merdiveni atlayacaksın.
Hoppa.
Ahmet harika gidiyor. Hadi Adem. Ahmet çok iyi. Ahmet bak buradan da Oo bak bu olmadı işte, geberdi. Buradan da buraya atlayacağız arkadaşlar ve buradan da buraya.
Ben bayağı yapmıştım TP'le beni.
Ya.
Adem yine düştü. Neyse ben sizi buradan alıyorum. Siz çünkü bir tık noob çıktınız.
Hayır hayır, noob çıkmadık. Allah.
Bak düştü ya, noob çıkmadık diyor bir de.
Tamam.
Aa vur bana Ahmet. Vur vur
<chuckles>
Bir dakika, geç bakalım Adem.
vur vur. Tamam.
Şimdi sıra Ahmet'te.
Helal be Adem. Oo.
Hadi.
Geç bakalım.
Yes.
Hayır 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 hayır.
Geç bakalım Ahmet.
Güzel çıktım.
Ahmet geç bakalım. <laughs> Geçsene Ahmet. Geç.
<chuckles> Ya git lan.
Ahmet geç.
Ay zıpla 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 çıkıyor.
<laughs> Ve Ahmet sonsuzluğa uğurlandı.
<chuckles>
O sırada Adem'i izliyoruz. Adem çok iyisin.
Yes be.
Oo tamam. Adem geçtiği için Ahmet de tabii ki de geçiyor.
Oo.
Aslında ben de geçmiştim de yani sen biraz
Bir şey diyeceğim.
Evet evet.
Bilgisayar nasıl çalışıyor burada?
oyuncusuz.
Şimdi burada bilgisayarlar nasıl çalışıyor? Çok güzel soru. Burada bilgisayarlarımız direktmen uyduya bağlandığı için uzayda. O yüzden çok hızlı ve pratik bir
Evet.
He.
şekilde çalışıyorlar falan.
Öyle tamam.
Ethernet var mı Ethernet?
Ethernet olmaz olur mu? Burada da uzay yatağımız var. Bakın burada şöyle yaslanıyoruz, bağlıyoruz kendimizi ve uyuyabiliyoruz istediğimiz gibi.
Bu ne ya?
Evet, buradan da kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. O zaman hazırsanız dünyaya yolculuk başlayacak. Kalk lan yerimden.
Tamam.
Haydi bakalım kalkışı gerçekleştireceğiz.
Emirhan, bu camı kırarsam ne olur?
Yalnız efendim. O camı kırarsan basınçtan gebeririz. O yüzden kırma. Şimdi buraya şalteri koydum arkadaşlar.
Aa bir şey olmaz.
Hazırsanız 3, 2, 1 ateş. Aha bakın arkadaşlar, kameralardan görüyorum. Motorlarımız ateşlenmiş. Haydi bakalım. Aha iskeleler de çıktı. O zaman ateşlenmeye hazırız. Aha kalkış başladı arkadaşlar.
Uçuyoruz.
Abi çok hızlı yükseliyoruz. Çok iyi be.
Emirhan
Sorunsuz.
Yes be.
korkuyor. Korkuyor. Vallahi korkuyor.
Sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar roketimiz. Zaten belliydi yani, uranyum yakıt kullanmışız abi. O ısı falan her şey çok iyiydi be.
Emirhan bizi izlemiyorlar değil mi? Ağlıyorum çünkü ben. Emirhan şu canlı yayını kapat. Bakmayın be. Git git.
Aha dünya atmosferine girdik be arkadaşlar, yes. Aa tamam, inişi yapıyoruz, kalkış, iniş. Şöyle tam ayarladım, bunda sağ tık yaptım mıydı tamamdır. Oley be beyler, çabuk çıkın çabuk.
Allah'ım. Allah'ım yarattığın toprağa kurban olayım.
Atla. Atla.
Lan yer çekimi yok.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Oğlum yer çekimi var var ya. Neyse şu suya atlayalım arkadaşlar. <laughs> Yes be, valla toprağı öpeceğim. <laughs> İşte bu.
Oh, oh. Çimeni kemireyim. Nerede ağaç istiyorum ağaç.
Çok kötü kokuyor la dünya.
Kemirmeye gidiyorum ben.
Dünya çok mu kötü kokuyor?
Kemir.
Evet, fabrika ozon.
Lan ne fabrikası? Şehirde falan değiliz. Burası mis gibi.
Oh. Ağaç kemireceğim.
Abo! Horoz mu lan bu?
Aa, gel buraya seni yiyeceğim.
Harbiden arkadaşlar ben de dünyayı çok özlemişim ya.
Ağaç kemirelim hadi. Isır ısır ısır.
Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Size kimin uzay roketi daha güzel de yorumlara belirtebilirsiniz.
Kulu kulu.
Ne yapıyorum?
Kulu kulu kulu.
Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.